Merhabalar arkadaşlar, ben Serpil. Aile birleşimi sınavı ile ilgili kendi deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle benim için böyle bir ihtiyaç doğduğunda ilk olarak yaptığım şey bir dil kursuna kayıt yaptırmak oldu. Fakat orada verilen eğitimin genel olması ve ihtiyacımı karşılayamıyor olması sebebiyle internet üzerinden bir araştırma içerisine girdim ve Mehmet İslam Akkaş hocamızın ders videoları ve daha önce kendisinden ders alan arkadaşların tavsiye videolarıyla karşılaştım. Daha sonra kendisinin oradan paylaşmış olduğu iletişim numarasından kendisine ulaşarak 10 günlük bir ders programı hazırladık ve 10 gün boyunca aralıksız olarak bu dersleri sürdürdük. Ders esnasında kullanmış olduğu açıklayıcı ve anlaşılır dili sayesinde sıfır İngilizceye sahipken dersin sonunda İngilizce cümle kurabilir ve konuşabilir hale gelmiştim. Vermiş olduğu eğitim sayesinde aile birleşimi gibi zor bir sınavı tek seferde geçme şansına sahip oldum. Diğer kurumlar gibi sizi bir sürü boş bilgi ile doldurmak yerine nokta atışı konu anlatımı ve nokta atışı soru tahminleriyle sizi sınava hazırlıyor ve sınav sonucunda başarılı bir şekilde geçmenizi sağlıyor. İyi ki Mehmet Hocam diyorum çünkü maddi ve manevi kayıplar yaşamadan sevdiklerimle kavuşma imkanı buldum. Bu anlamda benim durumumda olan arkadaşlar için tavsiyem hiç tereddüt etmeden bu yolda birlikte ilerleyip 10 gün gibi kısa bir sürede güzel sonuç alabilmeleri için Mehmet İslam Akkaş hocamıza ulaşmaları olacaktır. İyi ki Mehmet İslam Akkaş hocamız diyorum çünkü o kadar yaptığı işe hakim ki sonucunda başarı kaçınılmaz oluyor. Ben diyorum iyi ki Mehmet Hoca, çünkü eğer o olmasaydı bu süreci çok daha farklı yaşayacağıma ve benim için çok daha zor olacağına inanıyorum. O yüzden buradan kendisine çok teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.